Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Jungle'da Nocturne oynuyoruz. Karşımızda Sejuani var. Elomuz Zümrüt 3. Elmasa çıkmaya çalışıyoruz. Çok kolay olduğunu söyleyemem. Oyun başlarken ufak bir invade attık. Thresh tam şurada güzel bir kanca atınca ben de arkasından flashlayıp kill'i aldım. Dolayısıyla 1-0 oyuna başlamış olduk. Bu maçta diğer maçlardan farklı olarak bana alt koridorda Ruslan eşlik ediyor. Ruslan selamlar.
Selamlar.
Ruslan Ezreal oynuyor. Karşısında da Tristana ve Pyke var. Hadi bakalım hayırlısı. Jungle... Oh, Ruslan'dan da bu arada bir kill geldi. Bir kill daha geldi. Ruslan neler yapıyorsun diyorum. Kaydı burada kesiyorum. Jungle'ın üst kısmını dönüp devam edeceğiz. Evet, mavimizi aldık. Top'a doğru bir gidiyorum. Orada bir şeyler oluyor. Jax işini hallettiğini gördüm. Geri döndüm. Bot lane'e bir bakayım Ruslan'a doğru. Ruslan darlamış gene. <laughs> Ruslan, Ruslan, Ruslan alıyor. Sejuani de bu arada yengeci almış. Ben de öbür yengece doğru ilerleyeyim. Gözümüz Ruslan'da. Karşısında Tristana. Şu anda 3-0-1 oynuyor. 17 farm, 18 farmda güzel bir oyun sergiledi. Eline sağlık dostum.
Teşekkür ederim.
Biz de öbür yengeci alalım. Ondan sonra kuşlarımızı alalım. Hızlıca level 6 olalım. Oradan kayda devam. Evet. Botta bir aksiyon var. Ben de yaklaştım oraya, bir şey olur mu diye bakacağım ama. Şöyle arkalarından bir dolansam. Yok. Ruslan bir dive bakar mıyız desem. Ben Q'yu taca atınca <laughs> bizim... Aha, Seju burada dostum. Seju burada. Karşılayacağım Seju'yu. Orayı da sen hallediyor musun gibi gözüküyor.
Ama şöyle
Tris'e bir tane. Tris'e bir tane. Hayır, hayır. <laughs> Ben öldüm. Ancak Ruslan kill'i aldı. Hadi bakalım devam edeceğiz. Evet, şöyle böceklere doğru yaklaşayım dedim. Ancak Sejuani'de gördüm. Kendisi level 5, ben de level 5'im. Karma geliyorum dedi. Karma ile birlikte bunu Sejuani eğer halledebilirsek hallettik. Thresh de bu arada orayı darladı. Ben oraya çok uymayayım. Ben şuradan böcekleri alayım. Takıma bir faydam olsun. Orianna de bu sırada yattı. Böcekleri alalım. Devam edeceğiz. Evet. Botta bir aksiyon var. Thresh'le birlikte yaklaşıyoruz. Açıyı bulursam eğer.
Tris tamam. Burada Pyke'ı da Ruslan halletti. Bu da bize bence bir ejder fırsatı verecektir. Şuradan canımı doldurayım hafiften. Hemen şuraya bir totem atayım. Sejuani tapta. Ejder'e Ruslan'la birlikte başladık. Onlar da tapta Jax'i darlıyorlar. Jax çıkar mı diye bakıyorum. Çıkar mı diye bakıyorum. Jax çok rahat bir şekilde çıktı. Tamam. Jungle dönmeye devam. Ondan sonra kayda devam edeceğiz. Evet. Jungle'ımızı döndük. Muhtemelen şurada böcekleri yapan bir Seju var. Ben de ona bir bakayım mı diyeceğim. Ori de öbür taraftan kapatıyor. Thresh de buradan Ori'yi kapatıyor. Ben de Ori'yi kapattım. Ori çıktı. Ben de çıktım. Thresh, Thresh, Thresh hala zorluyor. Pyke gelince bir adım geri. Şimdilik olaysız dağılalım diyorum ama ben Thresh biraz daha ısrarcı. Tamam. Şöyle hafiften bir iki böcek ayıklamaya deneyelim. Bakalım yapabilecek miyiz? Thresh'le birlikte böceklere başladık. Seju ortalıkta gözükmüyor şu anda. Evet. Bunu da alırsak 6 böceği de tamamlamış olacağız. Bu sırada Sejuani tapa bir gank attı. Şunu hızlıca alıp oraya yetişmek istiyorum. Derken Jax kendini kurtardı. Hadi bakalım jungle'ımızı dönelim, devam edelim. Evet, tapa doğru geldim. Bir aksiyon vardı ama maalesef bir şey çıkaramayacağız buradan. Yetişemedik. Jax'i feda etmek zorunda kaldık. Mid'e bakıyorum bir şey yapabilir miyiz diye. Orası da pek iyi gözükmüyor. Biz bence bir reset alalım. Ejder geliyor 30 saniye. Orada buluşuruz. Evet. Ruslan, ben, Thresh birlikte Ejder'e başladık. Ejder'i de hızlı bir şekilde tamamlamış olduk. Buradan jungle'ımıza devam edelim. Şimdiye kadar gank konusunda çok bir şey yapamadık. Skorumuz 2-2-3, 14 dakikada 98 farmımız var. Ancak objektiflerin hiçbirini kaptırmadık. 6 tane böcek, 2 ejder de bizde. Eğer şu alameti de alırsak bence bu iş tamamdır diyebiliriz. Thresh de geldi yardıma.
Evet, Ezreal da burada. Sanki bunu da aldık gibi duruyor. Tamamdır. Top'a doğru gidiyorum. Hatta bütün takım gidiyor. Bastım ultimi Sejuani'nin üstüne. Kali'ye döndüm. Kali'nin ultisi yok. Hafiften bir ortalığı karıştırdım. Flash atmama gerek var mı? Yok. Tamam. İyiyiz. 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 Şunu da şuraya açalım. Burası iyice karıştı. <laughs> Vallahi alamet de yanımızda. Buradan tapı açarız gibi duruyor şu anda. Karşı takımın hepsiyle vedalaşmış olduk. Evet. Jax direksiyonda. Kuleye bir kafa. Tamam. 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 Daha zorlayacak mıyız daha? Arkadaşlar bu çok fazla. Jax atla bana. Atla, atla gidelim dostum. Atla gidelim. Şuraya da bir totem atalım. Tamam. Thresh de güvenle çıktı gibi duruyor. Thresh yapma dostum. Yapma. Yapma. Çıkalım. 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 Alışverişimizi yapalım. Devam edelim. Sejuani'yi durduracağım. Flash'ımı attım. Buradan çıkmam gerekiyor gibi hissediyorum şu anda. Tristana geliyor. Tam gaz. Kurtarır mıyız? Kurtarır mıyız? Kurtarır mıyız? Devam ediyorum ama yok. Maalesef. Maalesef. Thresh'e çık dedik ama biz kendimiz çıkmadık. Hadi bakalım. Evet, şöyle Tristana'ya doğru devam ediyorum. Geldim. Tristana'yı temizledik. 10 saniye ejder var. Ezreal'la Ruslan yanımda. Ruslan'la birlikte 3. ejderimizi alacağız. Kendisi 11-2-4 oynadı. 19 dakikada 148 farmı var. Oldukça iyi. Jax de bu arada çok güzel bir oyun sergiledi. 9-4-5 oynadı Kayle karşısında. Benim çok bir faydam olmadı bu maçta. Objektifleri iyi kontrol ettim ama onun dışında etkili gankler çok söz konusu değildi. Ancak ilerleyen zamanlarda gene bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım, devam. Şöyle mid'e doğru devam ediyorum. Bizim takım orada. Thresh önde. Jax de geliyor. Bir fırsat kollayacağım. Pyke'ı gördüm. Daldım. Pyke'a hemen geri çıktım. İyi değil. Kuleyi tanklamayalım.
Tamam. Fena değil. Bir ortalığı karıştırdık, çıktık. İş görür. Buradan Baron'a gidelim desem takıma acaba kaç kişi gelir? Beni seven takip etsin dostlar. Thresh.
Hadi gidelim.
<laughs> Bir tek Ruslan geldi. O zaman Ruslan'la birlikte biz bu Baron'u alırız. Evet. Jax de gelir. Jax gelsene dostum. Tamam. Jax de imdadımıza yetişti. Yoksa bu Baron biraz zora girebilirdi. Baron da tamam. Karşı takıma da kötü haberi gitti. Biz şu jungle'ımızın kolay kısmını dönelim. Devam edeceğiz. Evet. Şöyle mid'e doğru devam ediyorum. Takım iyicene baskıyı arttırdı. Skor 32'ye 17, dakika 23. Üst koridorda açık bir inhibitor var. Aslında oraya da bakabiliriz ama evet, Jax oraya gitmeye karar verdi. Ben mid'de kalacağım. Eğer şey olursa oraya bir ulti ile Jax'e yardıma giderim. Ruslan Thresh'i avladı. Orianna'nın ultisi de boşa gitti. Biraz tanklayalım, biraz tanklayalım. Takım arkadaşlarımıza destek. Gerisini salabiliriz. Böceklerimiz var. Bu sırada da Jax taptaki inhibitor'ı aldı. Ruslan, sana bir sorum var dostum.
Evet.
Bir mesajın olsa ne olurdu?
Kime? Niçin?
Kime istersen, neye istersen. Çabuk.
Mutlu olsun herkes. Onu diliyorum.
Ruslan mutlu olsunlar dedi. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar. Ruslan'a da eşlik ettiği için teşekkür ederim.